Ama sonra
Annen senin iyiliğini düşünüyor.
Düşünmesin.
Hattınız borcunuzdan dolayı aramalara kapatılmıştır. Sadece.
Lan Allah kahretsin.
Sahipsizlerin otuz altıncı bölümünde güven duygusu tamamen yok oluyor. Yavuz, Azize'nin hamile olduğunu öğrendiğinde çılgına dönecek. Bu haber onun için bir ihanet sembolü olacak. Azize'yi kaybetmenin öfkesini Devran'dan çıkarmaya karar verecek. Devran ise artık her şeyi göze almış durumda. Aşiret içinde yeni bir savaş başlarken, herkes kimin yanında duracağını şaşıracak. Firuze, abisinin gelişiyle daha da güçlenecek ve Devran'a ölümcül bir tuzak kuracak. Ancak bu tuzak ters tepecek ve kanlı bir gece yaşanacak. Zeliha'nın gizli evliliği de ortaya çıkacak ve bu durum Azize'yi yıkacak. Çünkü Zeliha'nın evleneceği Ahmet'in geçmişi sandığından çok daha karanlık. otuz altıncı bölümde hem aşk hem de intikam birbirine karışacak, bazı karakterler diziden sonsuza kadar ayrılabilir.